Ben var ya şu oyundaki bu karakterim var ya şu Buzz Lightyear mı neyse. Bunun ben Allah belasını versin. Bunu yapacağı işin ben ta ya bu karakter yüzünden ben kaç kez kaybettim. Bir bir kasıyorum bir düşüyorum bir kasıyorum bir düşüyorum kazanamıyorum. Sinir bir çıktı yeter ya. Artık siktir olup gitsin yeter. Başlayacağım böyle karakterin ya. Allah'ım ya. Kaybediyoruz bak. Savaş günü. Yenilgi. Bir tane zafer. Yenilgi, yenilgi, yenilgi. Yenilgi, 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 yenilgi. Bir tane zafer. Yenilgi, zafer, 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 yenilgi. Yeter artık, ben bununla uğra oynamak istemiyorum. Artık gitsin artık main. Ben şöyle bir şey söyledim. Bu karakter gidene kadar bu karakter main'im. Yani bu karakteri oynayacağım bayağı. Ama artık canım sıkılmaya başladı. Bu karakter artık oynamıyor. Karakter kazanamıyor. Üç değişik gibi karşıma çıkıp ölüyorum başka karakterlerle. Bu ne biçim karakter Allah aşkına. Siktir olup gitsin. Hadi bay bay.